Ediyorum koltuğum için. Senin koltuğun için bu elli beş bin kişiyi, bu çocukların katilini, bu sivil vatandaşların katilini affedeceksin, anayasa değiştireceksin, koltuğuna yine sahip çıkacaksın, saltanatının devamını sürdüreceksin diye Türkiye'nin temeline dinamit koyduramayacağız. Kusura bakma. Ya istiklal ya ölüm diyorum.
İstiklal ya ölüm.
Biz Atatürk'ün askerleri...
Mesele ne emekli askerlerin meselesi, ne şehit ve gazi ailelerinin meselesi, bu mesele ne Türklük meselesi ne Kürtlük meselesi. Bu mesele bu coğrafyada yaşayan herkesin meselesi.
Evet, doğru.
Bizler bu vatan topraklarında yaşayan tüm vatandaşlar eşit yurttaşlık bağıyla bağlıyız. Burada Kürdü, Türk'ü, Çerkezi, Laz'ı, Arnavut'u ayırmamışız. Ve herkesin hakkı hukuku bir. Buna rağmen önümüze seksen dört yılından beri P K K terörüyle birlikte bir Kürt meselesi e, ne çıkardılar önümüze. Aslında baktığımız zaman en fazla bu P K K teröründen mağdur olan Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşayan Kürt vatandaşlarımız oldu. Çünkü onların köyleri basıldı, onların çolukları çocukları öldürüldü.
Aynen öyle.
Bilenler bugün Mudanya'da yaşıyor bazıları. Bazıları Balıkesir'de yaşıyor. Atatürk bundan ders çıkardı. Bundan ders aldı. Ve o yüzden Şeyh Said'le masaya oturmadı. O yüzden Seyit Rıza'yla masaya oturmadı. Çünkü etnik ayrılıkçılığın, bölücülüğün yıkıcı sonuçlarını yaşamıştı, görmüştü. Cumhuriyet bir yek vücut ulus millet yaratarak var oldu. Batıdakinin tırnağı kırılsa doğudakinin canının yandığı bir ulus bilinci yaratıldı. Ama bu ulus bilinci Amerikancı iktidarlar eliyle yok edildi. Asker yüzyıllardır bu topraklarda siyasetçinin hatalarını göğsünün kanıyla durduruyor.